Arkadaşlar hoş geldiniz. Dehşetül vahşet bir maçla karşınızdayız. Sevgili Spider-Man canım hoş geldin. Teşekkür ederim abi, nasılsın? Ay ver bir yanaklarından öpeyim. Yok abi, o kadar yakın temasa gerek yok. Peki Spider-Man'in karşısında her türlü acayip yaratık efendim var ve siz de şimdi bu harika maça dahilsiniz. Saldırın bakayım. Kim kazanacak hemen yazın. Onu yazmadan evvel, yani onu da yazın da hemen aşağı ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazıyorsunuz, düşüncelerinizi yazıyorsunuz. Bir de like basıyorsunuz. Ne olur, ne olur bir like basın ya. Abi ne olur ya. Bir like basın, bizim gelişmemize yardımcı olun. Ben size şimdi kadroları söyleyeyim. Bunlar çok sevimli. <laughs> Piranalar bak, pirana bitkilerinden. Şunlar da anne o ne lan? Ama sen nesin ya? Benim adım Wendigo. Kabus gibiyim. Gerçekten kabus gibi. Arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar insan yiye yiye bu hale gelmişler. Wendigo ölümsüzler. Yani birisi onları öldürene kadar ölümsüzler tabii. <laughs> Yani öyle de bir durum var. Efendim Wendigo'lar öyle. Ondan sonra şurada bir iki tane bir garip garip yaratık var. Bak bak ana oğlum sen nesin ya? Abi ben böyle horon teperken bu ya. <laughs> Gerçekten Spider horon teptirmiş onlara. Bu tarafta Wendigo'lar var. O ufak uzaylı yaratıklar. Her tür yaratık mevcut vallahi. Yani inanılmaz. Aa canlarım. Bunlar pek sevimli gözüküyorlar ama ağzını açtığı zaman mağaza kadar maşallah yani. <laughs> Şurada birkaç tane Wendigo. Yok, bir tane Wendigo. 2, 4, 6, 7. 7 tane. Aa, daha ben var ya kadroyu sayana kadar yattı Wendigo'lar. Eyvahlar olsun. Spiderman'ler nereye? Abi ileride dava var, olay var. Olaya akıyoruz. Hadi bakalım biz daha hızlı gidelim Spiderman'lerden. Aa, ne yapıyorlar? Otele check-in mi yapacaksınız? <laughs> Lan bir tane önlerine almışlar, sürüklüyorlar ha. Sektiriyorlar ha. Duvardan <laughs> sektiriyorlar. Ay buna çok güldüm. <laughs> Wendigo'yla şu uzaylı yaratık, yok yok Vampire Mutant. Mutanto. <laughs> Otelden sektiriyorlar Spider-Man'i. <laughs> Bakalım öldürebilecekler mi? Bu arada arkadaşları da yetişmek üzere. Lan yetişin oğlum, araya almışlar lan. Abi gerçekten çok zor durumdayım. Beni kurtar abi. Yok yok. Kurtarmayacağım. Bu nereye kadar giderse gitsin. Çok hoşuma gitti bu ya. <laughs> Ay çok eğlenceliymiş. Efendim ne kadar çakal, çukul, çukur varsa hepsi burada. <laughs> Ha, Vampire Mutant şöyle bir geri dönesi geldi, vazgeçti. Öndekini hacamat etmek üzere. Vallahi alamadılar. Spider-Man sen nasıl bir kralsın ya. Abi teşekkür ederim. Yani sağımdan solumdan pekmez akıyor olabilir ama efendim bakın düşsem de yeniden ayağa kalkarım. Aferin Spidey adamım. Boşuna sevmiyoruz seni. Lan bunlar da bir yaklaşım. Oğlum gelsenize. Vallahi abi ancak böyle hazır ol da geliyoruz işte, ne bileyim uygun adım. Aha bu sefer de duvardan sektirmeye başladı. <laughs> Lan sizin hiç gücünüz gücünüz yokmuş lan. Lan ne salaksınız yemin ediyorum. <laughs> Şunlar bir gelse. La bir gelin la oğlum, bir yanaşın la, bir sağa la sağa sağa. La gerizekalılar sağ. <laughs> Aa öbür Wendigo'yu aldılar araya. Aha aha.
Devam ediyoruz. Hep de bu duman tüten yere gelmek istemişimdir. Bakalım burada neler var. Şehrin sokaklarında geziyoruz. Aha sıkıştılar valla. Buradan çıkış yok. Evet arkadaşlar, buradan çıkış yok. Bakayım var mı? Ana varmış ya la. <laughs> İlk defa oyunun buralarına geliyoruz yemin ederim. Aa, buradaki Wendigo'ları var ya, hiç acımadılar. Vurdu indiriyor zaten. Bir deri bir kemik kalmışlar. <laughs> Ay çok komik bu Wendigo'lar. Çok komik ama karşına çıkarsak gece altına sıçan. <laughs> Evet doğru gerçekten. Altıma sıçarım yani. Çok korkunç bir şey lan bu. Neyse. Evet yani bu Wendigo'nun bunu indirebilme şansı olduğunu düşünmüyorum. Spider-Man de neden sonra bir türlü vuramıyor. Arkadaki Spider-Man'lerin de yetişeceği yok gibi ama. Yani bir beklesem mi? Dur bakayım. Yok abi yok bu. Aha geldi. Vallahi geldi. Maçın sonucu geldi. Maçın sonucu geldi. Diğer Spider-Man'ler yanaştı ve bravo Spider-Man. Evet hemen yeni bir maça gidiyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın canlar. Öpeyim mi? Yok abi. Evet efendim, ne kadar insanlıktan nasibini almamış garip yaratık varsa içi geçmiş hepsini Spider-Man'le dövüştürmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım Spidey, görelim senin gaslarını, gücünü, kuvvetini. Evet efendim, şimdi karşında neler var? Efendim iskeletorlar var. Oo, şu garip bal kabaklı arkadaşa bakın hele. Üzerinde iki bir şey ne o, çekirdek. <laughs> Kedirem bir çekirdek at var diyecektim. Gerçekten kemikleri sayılan bir yaratığa biniyorlar. Şu Harry Potter'da buna benzer bir yaratık vardı. Neydi o? Harry Potter serisini hatırlayanlar olacaktır. Böyle biraz siyah renkliydi galiba. Böyle bir ata biniyorlardı. Aynı bunlar gibi kemiksi yaratıklar vardı. O yaratıkların adı neydi bir yazar mısınız arkadaşlar? Ondan sonra Jason'lar var. Ondan sonra garip garip korkuluk morkuluk vardı. Onlar o korkuluk morkuluk hiç korkutamamış Spiderman. Aferin Spiderman. Sağ ol abi. Korkuluktan korkacak adam mıyız biz ya? Süper kahramanız ya peki. <laughs> Ondan sonra zombikler var. Evet çok gayet güzel yani. Ben çok güzel eşitlendiğini düşünüyorum yani arkadaşlar. Karşılıklı maç bence çok heyecanlı heyecanlı oldu. Diğer Spider'ler nerede? Abo onlar da geldiler. Şimdi kimin kime gücü yeterse arkadaşlar. Dünya böyle artık. Kimin kime gücü yeterse yani. İndiren indirene, evet. Şimdi burada zombiler kalmış. Birkaç tane de Spider-Man kalmış. Jason ama sonuç değişmedi. Kral yine tahtına çıktı. Aferin Spidey. Sağ ol abi. Yeni bir maçta geliyoruz o zaman. Evet efendim, günün tahmin ediyorum son maçına hoş geldiniz. Hemen takımları, takım taklamatları size sayayım. Spider-Man zaten malumunuz burada. Jason'larımız var. Eli palalı, la palar hepsi. Abi yok ya. Jason palar hepsi olur mu? O Türkiye'den, ben Amerika'dan. Ha, doğru. Burada da kendisi çakal çukur bir arkadaş var. Ve biliyorsunuz vücut mücüt yapmış kendisi. Nereye gidecek? Plaja gidecek, orada karı kıza falan şekil şemal yapacak değil mi? Seni gidi çakal. Doğru abi, ne yapalım? <laughs> Peki o zaman kim alır? Hemen söylüyorsunuz. Hemen arkadaşlar. Hatta yazın.
Ben diyorum ki Spidey alır. Yani takım sayılarını da vereyim de netleşsin her şey. Spidey 160. Efendim bu çakal çukur arkadaş 160. Jason da 100, 160, o da 160. Yani 320'ye 160. 160 çarpı 2 320. Wow, matematik de süper havalı. Evet. <laughs> Yani iki katı. Spider-Man'in iki katı karşı taraftaki grup. Ben yine de alır diyorum ama bu vücutçu arkadaş, cimci vücutçu arkadaş bayağı sağlam gibi. Tabii abi ne olacak? Kaç yılda yaptık biz bu kasları, baklavaları biliyor musun? <laughs> Doğru, harbi baklava gibi kasları. <laughs> Evet efendim, zaten baklava diyorlar o kaslara cime gidenler. Spor yapanlar bilecektir. Spor yapalım bu arada. Efendim günün anlam ve önemine dair açıklamamızı da yaptık. Spor yapmayı da ihmal etmiyoruz. Maçın da yani yavaş yavaş sonuna geliyoruz gibi. Benim tahminim Spidey alacak demiştim biliyorsunuz. Siz kimi tuttunuz bilmiyorum. Ama Spidey, ay canım. Efendim abi, ağzımı yüzümü kırdılar. <laughs> Evet, Spidey maalesef ağzını yüzünü kırdılar gibi bana da öyle geldi. Neyse yani benim ümidim senin kazanman yönündeydi ama olmuyor. Olmayınca olmuyor arkadaşlar, ne yapalım, biz sadece ümit ediyoruz yani. İnsanı ümit ayakta tutar derler. Sen maalesef Spidey kaybetti. Olsun. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Yarın çok güzel bir maçta tekrar karşınızdayız. Ağzını büzme lan. Tamam abi. Gözler de maviymiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.